Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün işte şey bitmişti. Arkadaşlar işte Dendimen bitmişti. Ben de arkadaşlar başka bir şey yapmaya başladım. Yani bu benim eski hesabım. Başka bir şimdi yani arkadaşlar bundan sonrakinde Brawl Stars oynayacağız. Şimdi biz ne mi oynayacağız? Tabii ki de Minecraft. Hep tabii ki de diye <laughs> başlıyorum ama ne yapayım? Normalde bir arkadaşım vardı, işte ne çekeceksin diyordu. Tabii benim başka bir arkadaşım. İşte ben de Brawl Stars çekerim dedim ama olmadı. Brawl Stars çekemedim. Ben de başka bir şey yapıyorum şu an. Yani arkadaşlar kendinize bir tane sığınaklı nasıl bir ev yapabilirsiniz onu göstereceğim. Mesela yeni bir dünya oluşturalım. Yeni dünya oluşturalım tekrar. <coughs> Hayatta kalma değil arkadaşlar. Yaratıcı yapmanız lazım. Hemen girelim. İşte çok kolay bir şey olacak. Nedeni söyleyeyim. Yani böyle bir altına bir barınaklı bir ev yapmanız lazım. En çok da su kenarlarına ya da suyun tam ortasına. Çünkü Enderman falan oraya giremiyor ya da falan filan olabiliyor. Peki ya suyun suyu nasıl yapabiliriz onu göstereceğim.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Yok, sohbete ihtiyacım yok. Şimdi bize adalar vermiş. Güzel. Çok güzel adalar bunlar. Mesela arkadaşlar buraya bir tane yapalım. Da. Yok, böyle tamamen altına giren bir yer bulmam lazım. Topraklık da olur ama ben kumluk olan yerleri daha fazla seviyorum. Mesela bakın şuraya bir ev yapabiliriz. Evet. Önce şuraya bir kazalım. Arkadaşlar istediğiniz şeyden yapabilirsiniz ama ben tabii ki de meşe ağacından yapacağım. Kapı alalım. Bir tane de meşe çit alalım. Bir de ince cam mı alsam ya? Evet, bir de ince cam alalım. Hatta lacivert bir tane alalım. Arkadaşlar şimdi nasıl mı yapacağız? Önce klasik bir ev yapalım. Yani normal. Hani biliyoruz ya.
Tabii ben tabletten oynadığım için biraz zor. Ama normalde benim PC'de de var yani bilgisayarda. <clears throat> Yani işte bilgisayarda da oynayacağım da daha kamera almadım. <coughs> Arkadaşlar kamera aldıktan sonra belki. Arkadaşlar bu arada bu bir tane deneme evi. Yani sadece denemek amacıyla yapacağım bu evi. O kadar güzel bir özelliği yok yani. Arkadaşlar ben evi yapayım sonra şey yapalım. Evet arkadaşlar şimdi tamamen evi yaptım. Yani nasıl özel yeraltı yerini yaparız diyorsanız hemen göstereyim. Önce lazım yani çok güçlü bir şey almanız lazım. Optisyen ya da ana kaya gibi. Tabii ben optisyen yapacağım. Bir de orası çok karanlık olacağı için bir de gece görüşü iksiri alacağım. Nerede? Yok, bu görünmezken. <clears throat> Şunu bir içeyim. Her yer daha aydınlık oldu ama benim bununla bir ihtiyacım yok. Arkadaşlar işte bu kadarlık bir yer yeterli. Hop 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 hop. Hop. Yanlış yol. Yanlış bir şekilde gitti bu. Hop. Uçtuğum için bir şey yapamadı. Şimdi arkadaşlar nasıl mı yaparız diyorsunuz hemen. Yani şöyle yapacağız. Öncelikle bir yer olacak şöyle. Arkadaşlar mesela nereye yapayım ben? Buraya olabilir. İçimden balık geçti ya. <laughs> Korktum bir an. Hala senin burada hiçbir işin yok. Git. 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 Hoş hoş. Neyse. İşte arkadaşlar şimdi bunu böyle yapıyorsunuz böyle sonuna kadar. İçindeki suyu almak biraz zor, evet. Ama bundan son bu videonun sonunda da güvenli mi diye test etmek için Wither çağıracağım arkadaşlar. Bakalım hakikaten de evimiz güvenli olmuş mu diye. Şunları da şöyle yapalım. Böyle yan yaptık. Arkadaşlar böyle alta doğru direkt bir şey yapmamız lazım. Böyle.
İşte şimdi bu buraya bakıyor. Bunların da böyle alta gitmesi lazım. Böyle böyle alta gideceğiz işte. Şimdi evet hemen buraya yapalım. Yani özel bölümü. Önce zeminini yapıyorum böyle. Tabii arkadaşlar bunu yaratıcı modda yapmanız. Ula sen nasıl şiştin ya? <gasps> Bir şişti, korktum. Aa bak bu da şişiyor. <laughs> Çok değişik. Aa bak gene minnak oldu. Neyse. Pek iyi göremiyorum ki. Hem şimdi de burada nasıl meşale yakabilirim? Ben de bunu açarım. İşte tane. Bunu da böyle yaptık. Şimdi nasıl yapıyorsak normal evlerimizi bunu da böyle yapacağız. Aa öldü. Yiyeyim ne olur ki? Dur. Başım dönüyor. Başım dönüyor balık. Balık başım dönüyor. Umursayan yok. Neyse bitiyor mu? Bitsin şu. İşim var benim. Heh. Bir daha ben bunu şunu yemem. Git. Ne halin varsa gör. Yok. Şimdi nerede oluyor bu? Buradan mini bir delik geçecek. İşte arkadaşlar böyle yapacağız. <coughs> Buranın içine doğru gidecek bu. Sen burada sıkışmışsın kardeşim. Niye? Git. Oraya bir bak. Benim evime gidiyor. Neyse. Yani deneme evine. Geri geldim.
İşte arkadaşlar bunu da böyle böyle gideceğiz. Mesela bakın tam evimin içine doğru geldi şu an. Geldi mi? Evet. Buraya gireyim ben. Çünkü demiş şimdi burada. Her yer çok karanlık ya lan. Geceden daha iyi görünüyordu. Şimdi delik burası mı? Evet. Şuraya da bir koyalım. Hop. Çıktım buradan. Koydum bunu. Koydum bunu. Hadi bunu da koyayım. Utanmasınlar. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi gece olmuş. O yüzden mi hiç iyi göremiyordum? Şuna bir gündüz yapalım.
Saati 25.000 olarak ayarla.
Ayarladın, tamam. Mesela buradan geliyoruz şimdi arkadaşlar. Burada olduğunu bilmiyordum. Su var ama. Sonra da buradan giriyoruz. Tara. Arkadaşlar şimdi bir de buranın içi hala su dolu. İçindeki suyu <clears throat> böyle alabilirsiniz. Nerede? Ha, delik burası mı? Evet. Böyle içini tamamen dolduracağız. Sonra da bırakacağız. İçinden su çıkacak. Hiçbir şey yok ya. Koydum mu şu an? Böyle buraya tamamen dolduracağız. Umarım doğru gidiyorumdur. Yani inşallah. Ve geldik. Tada. Da hakikaten de çok değişik görünüyor ya. Abi bu suyun için burada ne işi var? Hop açtık. Tamam, yok. Meşale koyayım ya. Hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Ama hakikaten hiçbir şey görünmüyor.
Yok buraya. Direkt buradan su çıktığında kapatacağım. Hop. Oh. Şimdi buradan devam ediyoruz. Artık nereye kadar su çıkarsa oraya doğru arkadaşlar. Oh. Bitti. Şimdi buradan. Buradan değilmiş. E nerede burası? Altta. Alta doğru o zaman. Evet. Ay ben ne yaptım ya? Tamam şimdi burası 2 2 gidecek. Ya yok böyle olmasını istemedim. Alttan kazmışım ben de. Kapatma da. Şurada bir yer var. Şurada bir yer var. Buraya girmeye çalışıyorum. Girdim. Buradan buradan gidiyorum artık. Hop. Koş. Yani bu kadar küçük bir yer mi yapmışım? Bu kadar küçükmüş. Neyse arkadaşlar. İşte arkadaşlar böyle mini bir yer yapabilirsiniz. Şimdi de belki de yukarı nasıl çıkacağım diyorsunuz. Merdiven koyabilirsiniz de burası çok karanlık. Ben merdiven koyamıyorum. Ama arkadaşlar siz merdiven koyabilirsiniz işte. Böyle böyle gidiyor. Hayatta kalmadan önce ben yaratıcı moddan yapıyorum. Buraya da merdiven koyuyorsunuz. Üstünü de bu bloklardan kapatıyorsunuz. İşte bu kadardı videom arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz. Bay bay.